Adaylarımızın çoğu yaz tatilinden dolayı tatildeler. Özellikle herkes mazeretlerini bildirdi. Tatilde oldukları için gelemediklerini söylediler. Biz bunlara gerçekten onların yürekleri, gönülleri bizimle birlikte olduğunu ben biliyorum. Buraya gelen arkadaşlara gelemeyip, gelemeyip iyi niyetlerini, temennilerini gönderen arkadaşlara da ben çok teşekkür ediyorum. Malatyalı olmak gerçekten büyük bir ayrıcalık. Bu büyük bir destek. Malatya toprağı öyle bir yapıya sahip ki bazen söyleriz ya, Muharrem ayındayız. Bizim bölgenin insanları, biz aşure gibiyiz. Aşurenin içinde bütün, özellikle çerezlerden tut da buğday, nohut, fasulye, artı fındık, fıstık, üzüm, ceviz, her şey vardır. Ama bunların tatları gerçekten çok güzel. Bunları ama aşure halinde getirdiğimiz zaman aşurenin içinde kendi öz kimliklerini koruyarak lezzeti, tadı daha güzel oluyor. Biz buyuz arkadaşlar. Biz Malatya'nın toprağıyız. Anadolu'nun ta kendisiyiz. Bu ülkenin de Atatürk Cumhuriyetlerine, ilkelerine, devrimlerine, laik cumhuriyete de sonuna kadar bağlıyız. Böyle bir iklimin, böyle bir coğrafyanın insanlarıyız biz. Kendi bölgemizde bütün değerlerimize sahip, onlarla birlikte Alevisinden Sünnisine, sağcısından solcusuna kadar biz bir bütünüz. Bundan sonra da bütünlüğümüz böyle devam edecek. Bu iklimde böyle devam etmeye, böyle sürdürmeye devam edeceğiz. Ben öncelikle tekrar söylüyorum, katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Geçmiş dönemde Ataşehir Malatyalılar Dernek Başkanlığı'nı yapan Himmet Kaya'ya, İrfan Kiraz'a, özellikle bu arkadaşlara teşekkür ediyorum. Ellerine, emeklerine sağlık. Geçmiş dönemde Ataşehir Malatyalılar Derneği 2010 yılında kuruldu. Ataşehir'i şimdiye kadar hep Malatyalılar yönetti. Bundan sonra birinci belediye başkanımız Battal İlgezdi. Onun da bize katkısı, desteği olmuştur. Belediye Başkanımız Battal İlgezdi'ye de bütün arkadaşların için de teşekkür ediyorum. Şu an belediye başkanımız Onursal Adıgüzel bize bütün İstanbul dışında olduğu için katılamayacağını söyledi. Buradaki bütün arkadaşlara sevgi ve selamlarını iletti. Ben arkadaşlarıma Belediye Başkanımız Sayın Onursal Adıgüzel'in de selam, sevgi ve saygılarını iletiyorum. Gündeme geçiyoruz. Gündeme özellikle bugün açılış konuşmasını yaptım. Divan heyeti için Mehmet Erikçi'yi öneriyorum Divan Başkanlığı'na.